Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şu kadar puan aldım, atanabilir miyim tarzı sorulara cevap vermek için video çekiyorum. Şimdi aldığınız puan şu an net belli değil çünkü standart sapması var bunun. Puanlar açıklandıktan sonra insanların zorlandığı kısımlara standart sapma ekleniyor. Standart sapmasıyla beraber puanlar şu internette hesaplama robotları var. Onlardan ya aşağı 1-2 puan ya aşağı ya 1-2 puan yukarıda gelebilir. Şu an için bir şey söyleyemem. Ama iyi bir alım yapılacağı söylentisi var. Eğer ki iyi bir alım olursa büyük ihtimalle orta öğretim, ön lisans, lisans puanları düşebilir. Temennimiz de bu yönde inşallah. Hiçbir zaman pes etmeyin ve kafanızı fazla kurcalamayın. Atanır mıyım, atanamaz mıyım gibisinden sorularla kafanızı bulandırmayın. Gerçekten ben bunu yaptım. Bayağı kendimi yıprattım. Yani ondan sonrası da bitmiyor zaten. Atandıktan sonra da problemler başlıyor. Bu sefer güvenlik soruşturması, bekleme süresi var. Bu bekleme süresi de biraz bir saatten sonra artık rahatsız edici. Her şeyin hayırlısını isteyin. Emin olun, gerçekten emek harcarsanız Allah emeklerinizin karşılığını verecek. Çok sıkıntı yapmayın. 20 Mayıs'ta açıklanacağı söyleniyor. Hayırlısıyla inşallah herkes emeğinin karşılığını alır. Ben de 2022'deki puanı merak ediyorum açıkçası. Şimdi açıklandığı zaman sizinle paylaşacağım. Umarım güzel alımlar olur ve herkes emeğinin hakkını alır.